Yazılı ve görsel basınımızın değerli, kıymetli mensubu arkadaşlarım, öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için hoş geldiniz diyorum. on Ocak Gazeteciler Gününüzü tebrik ediyorum, kutluyorum. Toplumun bilinçlenmesine, bilgilenmesine, olayların gelişimiyle alakalı takip edilmesine vesile olan kıymetli bir görevi icra ediyorsunuz. Önemli bir sorumluluk da aynı zamanda sizlerin üzerinize de yüklenmiş oluyor. Neden? Çünkü sizden bilgi alan, bilgilenen insanların aynı şekilde doğruluk noktasında, hakikat noktasında bilgileri de güvenilir bir şekilde alması lazım. O açıdan da özellikle topluma karşı da sizlerin bu yönde sorumluluğunun olduğunu özellikle bilinmesini isterken sizlerin de bu konuda aynı hassasiyetle davrandığınıza yürekten inandığımı da belirtmek istiyorum. Tabii bizler de aynı zamanda yaptığımız işleri sizlerin aracılığıyla kıymetli hemşehrilerimize hem bilgilendirmek hem de onların bilgilenmesine vesile olmaktayız. Bundan dolayı da sizlere teşekkür ediyoruz ayrıca. Tabii on Ocak Gazeteciler Günü'nü kutlamanın yanı sıra yılın üç yüz altmış beş günü aslında yedi yirmi dört gazetecilerin günü. Her zaman her yerde. Gecenin herhangi bir vaktinde nerede bir hadise varsa oradasınız. Nerede bir bilgilendirilmesi gereken konu varsa muhakkak oradasınız. Onun için yani bir günü aslında hatırlamak, o günü, o güne özel yaşamak adına belirlenmiş bir günü bugün yaşıyoruz. Biz de sizlerle o özel anınızda, o özel gününüzde birlikte olalım dedik. Bir pasta keserek de aynı zamanda ağzımızı güzelleştirelim ve tatlandıralım istedik.
Alacağım.